Mowgli kurt sürüsüne vardı. Kurtlara planından bahsetti, ancak kurt kral, kurt sürüsünün yardım edemeyeceğini söyledi, çünkü orman kanunlarının onlara, beslenemeyecekleri şeyleri avlamalarını yasaklıyordu. Neyse ki Mowgli artık kurt sürüsüne dahil değildi. Bu yüzden bu yasaklara boyun eğmek zorunda da değildi. Öyleyse şeytani kaplanı mağlup etme yolunda tek başına yürüyecekti. Zaman geldiğinde, Mowgli şeytani kaplanın adını haykırarak, onu düelloya çağırdı. Ormanın içinde Mowgli'nin sesi yankılandı ve çok geçmeden, şeytani kaplan Mowgli'nin önünde belirdi. Mowgli'nin elindeki ufak bıçağı görüp, çocuğun fazla cesur davrandığını düşündü. Mowgli sinyal verir vermez, filler ağaçların arasından çıkmaya başladı. Hemen şeytani kaplanın etrafını sardılar. Şeytani kaplan tuzağa düştüğünü anlamıştı. Mowgli'ye doğru atılırken, filler tarafından yere serildi. Dövüş sürerken, Mowgli bıçağını şeytani kaplanın sırtına sapladı. Kaplanın sırtına atlayıp onunla dövüşmeye devam ederken, şeytani kaplan onu sırtından attı. Mowgli hemen kaplanın kuyruğundan yakaladı ve şeytani kaplana onu ısırma şansı vermedi. Şeytani kaplan onu yine fırlatmayı başardığında, Mowgli koştu ve bir ağacın üzerine atladı. Ağaca tırmanma yeteneğini kullanıp, öfkeli kaplanı kendine çekti ve ağaca sıkışmasını sağladı. Mowgli o sırada şeytani kaplanın sırtına saplanmış bıçağını oradan çıkardı ve kaplanın karnını deldi. Bu sırada bir silah sesi duyuldu. Bu uzakta, tüfeğiyle ormanı nişan alan avcıydı. Şeytani kaplandan intikamını almak istiyordu. Filler oradan ayrıldı ve şeytani kaplan kaçmaya başladı. Mowgli bile elinde bıçak baka kaldı. Avcının kimseye nişan almadan ateşlediği ikinci mermi, Mowgli'ye isabet etti. Şeytani kaplan Mowgli'nin yaralandığını görünce, onu öldürmek için üzerine atladı. Avcı tüfeğini ateşlemeye hazırlanırken, ona doğru koşarak gelen fili henüz fark etmemişti. Avcı tetiği çekerken, şeytani kaplan bir kurt tarafından yere serilmiş, avcı da filin avı olmuştu. Mowgli tozlar arasında, onu kurtaranın da, avcının silahıyla vurulanın da kurt kral olduğunu gördü. Şeytani kaplan tekrar ayağa kalktı ama yine Mowgli'ye gücü yetmeyecekti. Çünkü kurt sürüsü Mowgli'nin arkasında toplanmıştı. Mowgli kurt kralın yanına çöktü, bu yaşlı bilge kurt ömrünün sonuna gelmişti. Son isteğinin Mowgli'nin kurt sürüsünün lideri olarak yaşaması olduğunu söyledi. Sonra da son nefesini verdi. Mowgli bıçağını alıp, şeytani kaplanın kan izlerini takip ederek, ormanın içinde yerde yatan kaplanı buldu. Mowgli ona yaklaştığında, şeytani kaplan öldürücü bir darbe yapmak için atıldı, ancak Mowgli geri sıçradı. Sonra da tek darbeyle şeytani kaplanın canını aldı. Aynı kara panterin ona öğrettiği gibi, Mowgli şeytani kaplanın gözlerinin içine bakıp, ruhu bedeninden ayrılırken ona eşlik etti. Ormanın savaşı artık bitmiş, şeytani kaplan, avcı, kurt kral, hepsi ölmüştü. Bundan sonra insanlar ve kurtlar arasında başka bir sorun olamazdı. Mowgli artık ormanın onayını da almış ve kurt sürüsünün yeni kralı olmuştu. Tıpkı kurt kralın önceden öngördüğü gibi, bu orman çocuğu, ormana barış getirmişti. Ancak en yakın arkadaşını kaybedip, en büyük düşmanını öldüren, Mowgli içindeki o masum çocuğu da kaybetmişti. Kalbinin en güzel en masum parçası, beyazın gözünden akan o yaş gibi akıp gitmişti. Belki de bu büyümek için ödediği bedel.